Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Galatasaray. Galatasaraylılar son zamanlarda çok mutlu. Bunun sebebi Burak Elmas'ın başkanlığa gelmesi ve Fatih Terim'in de Florya'da göreve başlaması. Hepsini değerlendireceğiz. Ama öncesinde şunu da söyleyebilirim. Galatasaray kimsenin fark etmediği bir transfer yaptı. Galatasaray Melo ruhunu belki de transfer etti. Galatasaray Melo ruhunu nasıl transfer etmiş olabilir? Bunu da anlatacağım. Öncelikle bir başa dönelim. Galatasaray Genel Kurulu çok önemli bir seçim yaptı ve başkanlığa Elmas'ı getirdi. Burak Elmas'ın başkan olması birçok taraftarın arzusuydu. Eğer Galatasaray Genel Kurulu başka bir adaya görev vermiş olsaydı, başkan seçmiş olsaydı kesinlikle huzursuzluk olacaktı ve işler aksayabilecekti. Omuzlardaki yük biraz daha artabilecekti. Çoğunluğun, Galatasaray taraftarının çoğunluğunun istediği bir isim Burak Elmas başkan oldu. Burak Elmas'ın başkan olmasının yanı sıra Galatasaray Fatih Terim'i de yeniden kazandı. Geride bıraktığımız sezonda Fatih Terim'le taraftarlar arasında, bazı taraftarlar arasında diye söyleyeyim, böyle inceden biraz kopukluklar yaşanmıştı ama Fatih Terim o dönemi çok iyi yönetti. Şimdi bambaşka bir Fatih Terim geliyor. Niye bambaşka bir Fatih Terim geliyor? Altını özellikle çizmek gerekir ki Mustafa Cengiz yönetimiyle anlaşamayan bir Fatih Terim bile Galatasaray'da böylesine noktalara getirebildiyse takımı, şimdi anlaştığı, planlar yaptığı, birlikte yürümekten zevk aldığı bir başkan Burak Elmas'la birlikte kim bilir neler yapacak. Her şeyden önce şu var, karar mekanizması hızlı ve güçlü çalışıyor. Nitekim dün Burak Elmas bir tweet hesabından mesaj yayınladı. Dedi ki evimizde Florya'da Fatih Terim, Galatasaraylı Fatih Terim göreve başlayacaktır diye. Hemen Fatih Terim de uçak emojisi, tabii ki sarı kırmızı kalple birlikte geliyorum ilk günkü heyecanla dedi. Ve ilk günkü heyecanla bu sabahtan itibaren çalışmalar başladı. Taraftarla genel kurul arasında zaten var olan o kaotik ortamda epey gerilecekti Burak Elmas eğer seçilmeseydi. Şimdi Galatasaray bir dinamizm kazandı. Galatasaray Burak Elmas'ı seçti. Fatih Terim'i yeniden kazandı. Şimdi Fatih Terim Galatasaray'ın olmazsa olmazlarındandır. Burak Elmas başkan olarak verdiği sözün arkasında durup vakit geçirmeden Fatih Terim'i Florya'ya getirdi. Ve bu ikilinin arasında hiçbir sorun olmadığını, tam aksine birkaç haftadır, yani seçim döneminde de ikilinin diyalog halinde olduğunu gösteriyor. Evet, Fatih Terim çok güçlü bir figür. Seveni çok ve seveni inanılmaz bir bağlılıkla Fatih Terim'in arkasından gelir.
Dolayısıyla sevmeyeni de fazla. Çünkü lider ruhludur Fatih Terim. Şimdi liderdir, taraftar peşinden gider. Başarısızlıkta bile o sağlam halka çok sıkı bir şekilde durur. O zinciri koparmak çok mümkün olmaz. Fatih Terim'in özellikle son zamanlarda e, krizleri yönetme becerisinin de artmasıyla birlikte bu giderek artıyor. E, sevmeyeni de vardır ve sevmeyeni de şiddetli bir şekilde sevmez. Bu bakımdan Fatih Terim'in varlığı da yokluğu da Galatasaray'da bir tartışma konusudur. Eleştiri alır. Ben diyorum ki bu anlamdaki tespitim şu. Fatih Terim'in yokluğunda yapılan eleştiriler, Fatih Terim'in yokluğunda yapılan eleştiriler varlığında yapılan eleştirilerden daha fazla zarar verir Galatasaray'a. Son örneği de Igor Tudor. Aslına bakarsanız Igor Tudor'la Galatasaray hiç de fena olmayan bir performans ortaya koyarken birdenbire Fatih Terim'in gölgesi Igor Tudor'un üzerine çöküverdi ve sonucu biliyorsunuz. Igor Tudor gitti, Galatasaray'da Fatih Terim göreve başladı. Şunun altını çizerek söyleyeyim. Değil Igor Tudor, kim gelirse gelsin, Mancini bile, Prandelli bile, Löw bile, hatta Ralf Rangnick, benim o çok sevdiğim Ralf Rangnick bile başarısız şöyle birkaç küçük tökezlemede bile Fatih Terim'in gölgesinin altından kalkamazlardı. Çünkü o gölge kimseyi barındırmaz. En azından bugün için bunu söylüyorum. Ee, Fatih Terim'in en önemli etkilerinden bir tanesi de transferde olacak. Çünkü transfer görüşmeleri yapılırken Fatih Terim isminin ortaya konulması birçok futbolcu için tercih sebebi. Şimdi Galatasaray'ı tercih etmesinde futbolcuların Fatih Terim'in olması büyük bir etken. Aytaç Kara ve Alpaslan Öztürk transferlerini de bu yüzden çok değerli buluyorum. Hem Aytaç hem Alpaslan son iki sezondur inanılmaz istikrarlı bir şekilde performans göstermeye devam ediyorlar. Aslında burada şunu söylemem lazım. Söylemeye çalıştığım şey şu. Galatasaray bir Melo ruhunu transfer etti potansiyel olarak. Nasıl yani diye gözlerimin içine baktığınızı hissediyor olabilirsin. Evet, doğru söylüyorum. Galatasaray bir Melo ruhunu transfer etti. Aytaç Kara idare edilmesi gerekli bir figür. Ama eğer idare edilebilirse ve profesyonelce çalışılırsa, kontrol edebilirse kendisini, Aytaç Kara Galatasaray'ın Melo'da bulduğu ruhu geri getirecektir. Tekrar bir kez daha altını çizmekte fayda var. Ee, Fatih Terim'le birlikte Aytaç Kara kendini kontrol etmeyi öğrendiği sürece ve profesyonelce çalışırsa Galatasaray'ın en önemli transferlerinden bir tanesi olacak. Halil Dervişoğlu, birçok Galatasaray taraftarı onu merak ediyor. Acaba Halil Dervişoğlu kalacak mı diye. Brentford biliyorsunuz Premier Lig'e çıktı. İsteyenleri de çok Halil Dervişoğlu'nun. Hatta Fenerbahçe'nin de Halil Dervişoğlu'nu istediği haberlerini duyuyorsunuzdur, okuyorsunuzdur, görüyorsunuzdur. Fakat O birazcık daha zor bir transfer haline geldi. İşin maddi tarafı bir yana Halil Dervişoğlu'nun Galatasaray'da kalıp kalmayacağını Fatih Terim belirleyecek. Nasıl belirleyecek? Eğer Fatih Terim Halil Dervişoğlu'nu istiyorsa, eğer Fatih Terim Halil Dervişoğlu'nu istiyorsa mutlaka o mesajı Burak Elmas yönetimine iletecek. Burak Elmas da gerekli girişimleri yapacaktır. Eğer Fatih Terim olmazsa da olur diyor düşünüyorsa o zaman da bu girişim sağlanmayacaktır. Dediğim gibi Fatih Terim Halil Dervişoğlu'na gel mesajını verirse, eğer maddi anlaşma sağlanırsa Halil Dervişoğlu Fatih Terim faktörüyle birlikte Galatasaray'a gelecektir. Halil'in de tercihi bu anlamda Galatasaray olur. Çünkü Terim inanmadığı bir isim için alın demez. Maddi şartlar bunun dışında. E, Terim'in Falcao'yu e, düşüneceğini tahmin etmiyorum. Falcao gelişi çok olay oldu ama gidişi o kadar e, olay olmayacaktır mutlaka. Falcao Amerika'nın yolunu tutacaktır bana kalırsa. Mustafa Muhammed'e gelelim. Mustafa Muhammed geçen sezon Galatasaray'da Fatih Terim'in özellikle istediği futbolcuların başında geliyordu. O transfer listesine döneceğim ve Galatasaray'ın belki de Fenerbahçe ile Trabzonspor'la transferde bir çekişmeye gireceğini, o çekişmeye girecek ismi de söyleyeceğim size. Ama önce Mustafa Muhammed'le ilgili bir noktaya parmak basmak istiyorum. Fatih Terim'in sevdiği karakter futbolculardan bir tanesi Mustafa Muhammed. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Geride bıraktığımız sezon son iki hafta Denizlispor deplasmanı öncesi Beşiktaş maçını üç bir kazanmış Galatasaray ve gol atması gerekiyor. Çünkü Beşiktaş'la birlikte aynı puanda gidiyorlar. Hesap o yüzden onun üzerine yapılıyor. Galatasaray ne kadar çok gol atarsa şampiyona o kadar yaklaşacak. Ve bir anda santrfor eksikliği doğuyor. Bu sırada Mustafa Muhammed'in sakatlığı söz konusu, hatta Denizli'ye gitmesi bile beklenmiyor. Fatih Terim alıyor karşısına Mustafa Muhammed'i. Diyor ki Mustafa, benim sana ihtiyacım var. Sakatsın biliyorum ama benim sana ihtiyacım var. Mustafa Muhammed de diyor ki tamam hocam, senin bana ihtiyacın varsa ben de sahada olacağım. Denizli'ye gidiyor Galatasaray, oyuna sonradan giriyor, iki de gol atıyor. Arkasından son karşılaşmada da yine oyuna sonradan giriyor. Yani Fatih Terim Mustafa Muhammed'in bu karakterini seviyor. Dahası bana soracak olursanız eğer Eren Derdiyok gibi, Serdar Aziz gibi futbolcuların kolay vazgeçilmesinin sebebi Fatih Terim'in bu özelliklerinden dolayı olduğunu düşünüyorum. Kendi adıma böyle düşünüyorum. Şimdi Fatih Terim e, mutlaka Burak Elmas ve ekibiyle alınacak futbolcular konusunda görüşmüş. Hatta ilk temasları da sağlamıştır. E, bir stoper, bir kanat bek, bir orta saha, bir kanat forvet bekliyorum. Hatta hatırlayın Fatih Terim'in son listesini. Hatırlayın. Kim vardı o listede? Onyekuru. Onyekuru vardı. Aldılar. İki, İrfan Can Kahveci vardı. Oldu mu? İrfan Can Kahveci olmadı. Fenerbahçe'ye gitti. Üç, Mustafa Muhammed. Oldu mu? Oldu. Dört, Edin Visca. Şimdi Galatasaray bence Edin Visca konusunda da Başakşehir'le görüşecektir. Çünkü bundan altı ay önce Edin Visca'yı istemişse Fatih Terim vazgeçmiş olabilir mi? altı ayda ne değişebilir ki? Değişmez hiçbir şey. Bu nedenle Edin Visca konusunda Başakşehir'in kapısı bir kez daha çalınacaktır. Bugüne kadar kimseye yar etmedi Edin Visca'yı Başakşehir. Trabzonspor'da istiyor, Fenerbahçe'de istiyor biliyorum. Galatasaray'da Fatih Terim de istiyor. Edin Visca nereye gidecek? Hatırladınız değil mi Fatih Terim'in son listesini? Edin Visca alamadığı, isteyerek alamadığı futbolcuların başında geliyordu. Edin Visca'yı bakalım bu kez Fatih Terim alacak mı? Galatasaray'a kazandırabilecek mi? Şimdi eleştiri varlığında yapılan eleştiriyle demiştim. Varlığında yapılan eleştiriyle yokluğunda yapılan eleştiri arasında fark vardır Fatih Terim'in. Bu nedenle Galatasaray'daki varlığı çok önemli. Üstelik şimdi geride bıraktığımız sezonda Mustafa Cengiz yönetimiyle iyi bir ilişkisi olmayan Fatih Terim'den bahsediyoruz. Mustafa Cengiz'le arası iyi değildi. Bu sorunlara rağmen Galatasaray'da böyle bir profil çizdi. Şimdi çok iyi anlaştığı bir ekip geldi. O ekiple birlikte kendisini de daha kontrol eden bir Fatih Terim bekliyorum ben saha kenarında. Ne kadar çok hesap kesti kendi kendine. Ama hep de söylerim, özellikle de vurgularım. Futbolcu da, teknik adam da bireysel hesapları saha içinde kesmemeli. Çünkü siz sinirlenip hesap kesmeye kalktığınız zaman bundan takımınız zarar görüyor. Kaç maçta Fatih Terim takımı idare edemedi. Bu kez ben öyle bir Fatih Terim göreceğimi zannetmiyorum. Özetle Galatasaray taraftarı Burak Elmas'ı istiyordu. Galatasaray Genel Kurulu Burak Elmas'ı başkan seçti. Galatasaray taraftarının büyük bölümü Fatih Terim'in yola devam etmesini istiyordu. Fatih Terim Galatasaray'ın teknik direktörü olarak kolları sıvadı. Bugün işbaşı yaptı. Transferde de önemli adımlar atacaklardır. Transferde de önemli adımlar atacaklardır. Galatasaray arkasına çok önemli bir rüzgar aldı. Ama önemli olan bu rüzgarla birlikte sağlıklı bir şekilde ilerleyebilmek. Şunu söyleyebilirim. Önümüzdeki sezon biz futbol severler için yemede yat sezonu olacak. Bakalım Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor bu mücadele nasıl geçecek ya da bir sürpriz olacak mı? Beni izlediğiniz için teşekkürler ama lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın, olur mu? Yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.